Merhaba arkadaşlar, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde başladığımız stand günlerimize hepiniz hoş geldiniz. Stand günlerimizde e, Arduino ile çalışan bir tane robot tasarladık. E, aynı şekilde soruların konularına ve soru dağılımlarına göre kolay, orta, zor seviyelerde bir çark hazırladık. Çarkın karşılığında sorduğumuz soruya göre hediyeler veriyoruz. üç D yazıcı kalemlerle e, anahtarlıklar tasarladık bu şekilde. E, kahve ve e, kek ikramlarımız da var. Yaptığımız projelerden bahseden bir e, sayfamız var. Burada danışman hocamızın yaptığı TÜBİTAK ve Teknofest projelerinden bahsettik. E, güzel bir gündü. E, yarın da Fen Fakültesi ve Mühendislik Fakültesindeyiz.
Evet merhaba, sizleri tanıyalım kısaca.
Beyda Durak ben, Yönetim Bilişim Sistemleri dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Yunus Emre Türker, Y B S dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet, e, çarkı çevirdiler ve Endüstri dört sıfır zor kategoride cevaplayacaklar. E, dijital ikiz teknolojisi Endüstri dört sıfır içinde hangi amaca hizmet eder biliyor muyuz?
E, fiziksel bir sistemin sanal kopyasını oluşturarak süreçleri test etmeye yarar diye biliyorum.
Doğru. Arkadaşımızı tebrik ederiz. Ödüllerini verebiliriz. Kahveleri de buyurun. Evet, seni tanıyalım.
E, Adım Semih, soyadım Aydın. Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıf öğrencisi.
Çok güzel. Semih'in e, yapay zekada kolay soracağız Semih'e. Semih, e, makine öğrenmesini duydun mu daha önce?
Anlamadım.
Makine öğrenmesi.
Hayır.
Duydun mu? Peki sana makine öğrenmesi ne çağrıştırıyor?
Makine mühendisliği bölümünü çağrıştırıyor.
Makine mühendisliği bölümü. Şimdi makine öğrenmesi ne olabilir sence? Ya da yapay zekada makine öğrenmesi ne olabilir?
E, yapay zeka ile alakalı e, makinenin kodlama tarzı bir şey olabilir.
Tamam. Yani makinelerin kendi arasında anlaşması diyebilir miyiz?
Yani.
Tamam. Semih bildi sayıyorum ben. Bence bildi.
Bence de.
Tamam, Semih'i tebrik edelim. Semih'e bir alkış. Semih, seni tebrik ediyorum. Semih, şeker ya da çikolata hangisini istersen Evet, şu anda kulüp yönetimimizden bir arkadaşımızla beraberiz. Sizi kısaca tanıyalım.
E, Ben Hilal Armağan, Y B S son sınıf öğrencisiyim.
Ee, evet, şu anda Hilal Endüstri dört sıfır orta zorlukta soracağız. Ee, Endüstri dört sıfırda e, akıllı fabrika nedir?
E, akıllı fabrikalar insan etkileşimi olmadan kendi kendine işleyebilen e, fabrikalar diye örnek verebiliriz. Aynı zamanda karanlık fabrika diye de geçiyor.
Doğru. Hilal'i tebrik ederiz bu cevabı için. Evet, şu anda kendi yönetimimizden e, Yunus Emre bizimle beraber. Yunus Emre çarkı çevirdi ve siber güvenlik zor geldi. Bakalım Yunus Emre siber güvenlik zor sorularında nasıl bir e, şey yol izleyecek?
Evet, çok heyecanlıyım.
Siber güvenlikte Zero Trust yaklaşımı ne anlama gelir?
Evet, e, Zero Trust yaklaşımı en düşük yetki verme şekli diye adlandırabilirim. Bunu biraz terimsel açıklamaktan ziyade biraz daha hayattan örnek verebilirim.
Tabii.
E, bir firmaya girdiğinizde bu firmada e, farklı kademelerde insanlar vardır, farklı çalışanlar vardır. Bir temizlikçinin firmanın e, server odasına girmesini bekleyemeyiz. Yani girmesi beklenebilir ama bu çok etik olmaz.
Tabii.
E, bu durumda Zero Trust yaklaşımından dışarı çıkmış oluyoruz.
Anladım. Yetkilendirme yani bir nevi.
E, yet- yetkilendirme noktasında e, önemli bir konu bizim için.
Tamam, o zaman bir soru daha geliyor hemen. Evet, kulübümüzün başkanı Merve Hanım da şu an bizlerle beraber. Ee, Merve Hanım, robotik kodlama zor soru geldi. Bakalım bu konuda neler yapabilecek. Ee, etik açıdan düşündüğümüzde robotların iş gücü piyasasına etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında şöyle, robotlar e, çıktıktan sonra birçok işi olanağını kısıtlarken aslında bir noktada da yeni e, iş olanağı sağlıyor, istihdamı artırıyor. O yüzden bu şekilde değerlendirebiliriz bence.
Teşekkür ederiz Merve Hanım'a. Veri analizi ne işe yarar?
Ya o da artık.
Yani şimdi e, şöyle, günümüz günümüzdeki bilginin en kritik hali çok fazla e, sayıda ve çok e, hızlı bir şekilde geliştiği için artık e, olayın bir de Big Data Analytics dediğimiz, yani veriden, büyük e, veriden analize yöneldiği için e, veri analizi nedir sorusu bence bu Çok sayıda ve sürekli gelişen bilginin e, analiz edilip anlamlı ve sistematik bir şekilde geri kazandırılması olarak kısaca tarif edebilirim.
Çok teşekkür ederim. Şu anda kulüp danışmanımız Doçent Doktor Nur Kuban TORUN bizlerle birlikte. Hocam ne söylemek ister? Bu güzel etkinlik için teşekkür ederiz öncelikle.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Emeklerinize sağlık arkadaşlar. Kulüp yönetimimiz çok güzel e, hediyeler ve oyunlar hazırladılar sizin için. E, Kulübümüz sağlam temelleri olan ve saygıdeğer bir kulüp arkadaşlar. E, dijital dönüşüm konusunda gerçekten farkındalık yarattığımızı düşünüyorum. Hem projelerimizde hem uygulamalarımızda hem yaptığımız etkinliklerle. Bu sene de yine dolu dolu güzel bir sene geçireceğiz hep birlikte diye düşünüyorum.
Hocam gelmişken bir çarkı çevirmeden göndermek olmaz. Hocam bir çarkı çevirelim.
Ne soru gelecek? Ben de merakla bekliyorum.
Çeviririz. Yapay zeka kolay.
Hem de kolay. <laughs> Yaşasın. Bana ne hediye vereceksiniz?
Hocam yapay zeka kolay. Makine öğrenmesi nedir?
Aa, <laughs> acaba nedir? <laughs> Makine öğrenmesi yapay zekanın kullandığı öğrenme dilidir. Makinelere öğrenmeyi öğretmektir aslında. Aa, doğru gelmiş. Pardon, dikkatim dağıldı.
Oldu. Bence hocama zor soralım ya.
Ya hayır canım, benim çikolata Evet.
Tebrik ederim hocam.
Stand günlerimizin ikinci gününden merhaba arkadaşlar. Bugün Mühendislik Fakültesindeyiz. Teknoloji üreten ve yakından takip eden gençler olarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Hello, my name is Omar. Uh, I'm studying in civil engineering, the, uh, the third class. Uh, I meet with friends. They want to ask me some question about the club, so you can ask one question.
Yes. Uh, do you know Google Veo three or uh, Sora two?
Yes, I think it's kind of like uh, making videos or something like clips or something like that.
Yeah, that's true.
Thank you, man.
Thank you, friend.
Thank you.
Şimdi gelin birlikte günün ikinci standı olan Fen Fakültesi'ne birlikte gidelim. Şimdi Fen Fakültesindeyiz. Aramıza yeni katılacak arkadaşları heyecanla bekliyoruz.
Evet, şu anda Fen Fakültesi kantindeyiz. Arkadaşlarımıza Endüstri dört sıfırın neyi çağrıştırdığını soracağız. Sizce Endüstri dört sıfır size neyi çağrıştırıyor?
Endüstri dört sıfır benim için yapay zekayı ve teknolojiyi çağrıştırıyor.
Bu arada kaçıncı sınıfta, hangi bölümde sormayı unuttum.
İstatistik ve bilgisayar bilimleri dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Tamam, siz hangi bölüm?
Ben de İstatistik ve Bilgisayar Bilimleri bölümündenim.
dördüncü sınıf mı?
Üçüncü sınıf.
Peki size neyi çağrıştırıyor Endüstri dört sıfır?
Bana kalırsa e, üretimde dijitalleşmeye, otomasyonu çağrıştırıyor. Yani böyle basitçe indirgeyebilirim, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Evet, Fen Fakültesi kantininde hocalarımızla beraberiz. Ee, şimdi öncelikle hocalarımızı tanıyalım.
Merhaba, benim ismim Mehmet Uysal, psikoloji bölümündeyim.
Ee, evet hocam, sizi tanıyalım.
Merhaba, benim ismim de Serhat Bay. E, coğrafya bölümündeyim.
Memnun oldum hocam. Siber güvenlik sizleri neyi çağrıştırıyor, bunu soracağım.
Siber güvenlik günümüzde en önemli güvenlik e, unsurlarından birisi. Yakın zamanda hesabını çaldırmış birisi olarak söylüyorum. E, çünkü her şey orada olduğu için çok önemli bir şey. Yalnız şeyi söyleyebilirim. Şu şifreyi sürekli altı ayda bir değiştirme olayını bitirseler iyi olur.
Teşekkür ederiz hocam. Bunu da iletelim. Size siber güvenlik neyi çağrıştırıyor hocam acaba?
Bana da veri çağrıştırıyor, veri güvenliği ve tabii e, veri kapitalizmi. Özellikle son zamanlarda dinleniyoruz. Yani konuştuğumuz her şey bir anda karşımıza çıkıyor. E, bunu söyleyebilirim, bu önemli.
Çok teşekkür ederim hocalarıma da. Evet, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin de soruları sormaya devam ediyoruz. Şu anda e, kısaca sizleri tanıyalım.
Merhaba, Ayhan ben. Ee, Bilecik Spor Taraftar Grubu Belokoma Tayfa'nın üniversite sorumlusuyum. Bütün arkadaşlarımız, bütün Bilecik sporları, bütün taraftarları, Anadolu'ya gönül vermiş taraftarlarımızı, Bilecik'te kendini yalnız hissetmeyen herkesi de bekleriz grubumuza.
Teşekkür ederiz. Siz de kısaca tanıyalım.
Ben Fatma Özdemir, Bilecik Spor taraftarıyım. Bu şehirde okuduğum için elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Peki e, Endüstri dört sıfır ya da endüstri deyince e, sizi neyi çağrıştırıyor?
Sanayi, endüstri dediğimde aklıma sadece sanayi geliyor.
Peki e, son zamanlarda endüstri neye evrildi?
Mühendislik geliyor aklıma yani endüstri mühendisleriyle hatta biz elektrik mühendisleri olarak dalga geçeriz genelde.
Aynen, bilişim.
Çok fazla mühendislikle alakası yok diye.
Yapay zeka.
<laughs> Teşekkür ederiz. Seni niye çağrıştırıyor peki Endüstri dört nokta sıfır?
Yapay zekayı çağrıştırıyor. üç D güvenlik sistemi, genel olarak sistemleri çağrıştırıyor. Zaten kulübünüzü az çok tanıyoruz. Geçen sene konuşmacılarınız çok güzeldi. Hakan Abdullah'ı getirdiniz. Umarım bu sene daha iyi bir şekilde ilerlersiniz.
Çok teşekkür ederiz. Buradan Belekoma Tayfa'ya da selam olsun.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi Atatürkçü Düşünce Topluluğu'nun önündeyiz. Y B S bölümünden arkadaşlarımızla beraberiz. Kısaca sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Y B S dördüncü sınıf öğrencisi Sena Çotur.
Memnun olduk Sena.
Y B S üçüncü sınıf Mete Kalender.
Memnun olduk Mete. E, siber güvenlik sana ne çağrıştırıyor Sena?
Yenileşen dünyada verilerin çok fazla bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden verilerin en detaylı korunması için siber güvenliğe ihtiyacımız var.
Teşekkür ederiz. Endüstri dört nokta sıfır sana ne çağrıştırıyor Mete?
Öncelikle çok kıymetli kulübümüz Endüstri dört sıfırı çağrıştırıyor. Bunun akabinde de tabii ki teknolojinin bu kadar güncelleşmesi, yenileşmesi ve bu kadar önü açık bir şekilde ilerlemesini çağrıştırıyor.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. E, merhaba arkadaşlar. Bugün e, hem yönetim ekibimizden hem de Y B S'nin eski mezun arkadaşlarımızdan Merve ile birlikteyiz. Merve, neler hissediyorsun? Tekrar burada olmak nasıl bir duygu?
Yani anıları depreşiyor insanın tabii. Her anlamda bir heyecan, bir özlem var. Sizi görünce de ekstra bir heyecanlandım tabii. O zamanlar aklıma geldi. Yani çok güzel hissediyorum şu an burada sizinle birlikte olduğum için.
Biz de öyle. E, tekrardan bir araya gelmek bizim için de gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Evet, çarkımızı çevirebilirsin. Siber güvenlikte orta seviye soru geldi. E, Merve, e, iki aşamalı doğrulama nedir ve neden kullanılmalıdır?
Bu bir e, kimlik faktör doğrulamadır aslında. E, daha çok bizim siber güvenlikte aldığımız en düşük seviyedeki önlemlerden biridir. Özellikle sosyal medya için aktif olarak kullanırız. E, sadece ekstra giriş aşamasında giriş yaparken şifreni aldıktan sonra bir doğrulama talep ediliyor karşı taraftan. Bu ya e, daha önce doğrulanmış bir mail adresi ya da telefon numarası yapılan bir doğrulama. Yani bir ufak bir siber güvenlik önlemi diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Merve doğru cevap verdi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eski yönetim ekibi arkadaşlarımızdan Münir'le beraberiz. Münir, bize kendini hatırlatmak ister misin?
Tabii. Öncelikle herkese merhaba. İsmim Münir Can Altın. İstatistik Bilgisayar Bilimleri bölümünden mezun oldum. Şu anda da Eskişehir Teknik Üniversitesi Uygulamalı İstatistik alanında yüksek lisans yapıyorum. Kulübümüzde de sponsorluk komitesinde görevliydim. Herkese yeni dönemde başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz Münir. Senin de yolun açık olsun. Çarkımızı çevirebilirsin. Evet, e, veri analizinde kolay geldi Münir'e. Münir, bir okulun yoklama listesi sence veri midir?
Okulun yoklama listesi bence veridir. Çünkü devam durumuna bakmak da bir veridir bizim için. Devam etmiş mi etmemiş mi o şekilde verim şeyine dahil edebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Doğru cevap verdi. Hemen e, hediyemizi de verelim Münir'e. Teşekkürler.
Evet, kulüp yönetimimizden Yaren'le beraberiz. Yaren, biliyorsun bu sene son sene inşallah. Ee, ve kulüp yönetimimizin sen de bu konu hakkında duygu ve düşüncelerini neler, senden de duyabilir miyiz?
Ben kulüp yönetimine geçen sene girdim ve girdiğim hiçbir andan pişman değilim. İyi ki de girmişim çünkü çok güzel anılar biriktirdim. Çok iyi insanlarla tanıştım ve geçmişe baktığımda bugünlerimi çok özlemle, çok güzel bir şekilde hatırlayacağım. Mezun olacağım ve bu ortamı bırakacağım için de gerçekten üzülüyorum. Çünkü çok özleyeceğimi şimdiden çok biliyorum. Yeni gelecek arkadaşlara da başarılar ve çok eğlenmelerini diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kulüp yönetimimizden Madina ile beraberiz. Madina, neler söylemek istersin yönetimde olmakla ilgili ya da bizim Endüstri dört nokta sıfır Siber Güvenlik Kulübü ile ilgili?
Kulüpte olmak bana çok iyi hisset, hisleri hissettiriyor. İşte kulüpte olmakın avantajları daha sosyalleşiyorsun. Sonra etkinlikler geleceğini çok verimli bir şey katkı sağlayabiliyor.
Verimli bir şekilde. Anladım. Teşekkür ederiz Madina'ya da. Buradan emekleri için teşekkür ediyoruz.
Evet, yine kulüp yönetimimizden Alena ile beraberiz. Ee, senin de son senen bu sene inşallah ve sen de bizim kulübümüzün yönetimindesin. Sen bize neler söylemek istersin? Duygu ve düşüncelerin neler, senden de duyalım.
Öncelikle bu kulüpte olduğum için çok mutluyum. Ee, bana birçok kapı açtı. Hem e, gelişimsel olarak hem de e, birlik, beraberlik ve hani bir aslında sadece bir grup değil bir aile olmayı da bana gösterdi. Bunun için hem danışman hocalarımız hem de kulüp üyelerimizin her biri bizim için çok önemliydi ve bu ailede hep birlikte vardık. Yani sadece benim için e, ya bir kulüpten ibaret değil öncelikle. E, onun dışında çok mutluyum. E, İnşallah seneler boyunca da devam eder.
Çok teşekkür ederiz. Emeklerin için de çok teşekkür ederiz. Evet, kulüp yönetimimizden Seyfettin'e devam ediyoruz. Seyfettin, senin de son senen bu sene inşallah. Ee, ve sen de kulüp yönetimimizdesin. Ne düşünüyorsun? Duygu ve düşüncelerin neler, neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, kulüple çok sonradan karşılaştım. Ya daha önce karşılaşmam daha iyi olabilirdi. Üçüncü sınıfta karşılaştım ama dördüncü sınıfta yönetime girdim. Üçüncü sınıfta çok etkinliklerine katılamadım. Ee, son etkinliğine katıldığımda aşırı memnundum. Ondan sonra dedim ki bu kulüp hakkında bir şeyler yapmam gerekiyor ve hani bu kulüple kendimi geliştirebileceğimi düşündüm. Ee, girdiğimde projeler yaptık, projelere katıldık. Daha iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz. Herkesin gel- gelmesini beklerim. Ya keşke dediğim gibi daha önce karşılaşsaydım. Birinci sınıfta veya hani hazırlık okuyanlar için hazırlık sınıfında karşılaşması kendini geliştirmesi için gerçekten çok güzel bir e, kulüp diyelim. Haricinde düşünsem anılarım nasıldı? Daha yeni tekrar yönetime girdiğim için e, çok bir anım olmadı ama etkinliklerimiz gerçekten çok keyifliydi. Hala tekrar yani tekrarını bekliyorum. Yapabilirsek tekrar çok güzel olabilir.
Çok teşekkür ederiz Seyfettin emekleri için burada. Sizlere de duygu ve düşüncelerinizi soracağım buradan tek tek. Buyurunuz, başlayabilirsiniz.
Evet, iki gündür çok yoğun bir çalışmayla birlikte geçiyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Bu kulüpte olmak bizim için çok güzel oldu. Ee, bütün arkadaşlara ve hocama teşekkür ederim.
Son senemde bu kulüpte olduğum için ben de çok mutluyum. İyi ki katılmışım.
Bir yıldır bu kulüpteyim. Ee, tek pişmanlığım daha önce girememek. Teşekkür ederim.
Burada Yasin var. Evet Yasin. Ee, bu geçtiğimiz iki gün hakkında ne düşünüyorsun? Ve bu sene mezun oluyorsun biliyorsun ki inşallah.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsun? Bize hemen bir paylaşır mısın?
Ben kulübe katıldığımdan beri çok güzel etkinlikler yaptık. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok güzel günlerimiz oldu burada. Ee, bugün de ve dün gibi çok yorucu bir gün oldu ama kulübümüze bir sürü e, insan getirebildik. Çok insanla tanıştık burada. Kulübümüz gitgide daha da büyüyor. Ya onlara güzel bir kulüp bırakacağız inşallah.
İnşallah.
Ve sonrasında da daha güzel bir şekilde üstüne katarak devam ederler diye umuyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Emeğine sağlık Yasin. Bu sene son senen değil. Sana onu sormayacağım ama e, bu kulübe geldin, yönetime girdin.
Evet. Evet, daha yeni oldu.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet, e, kulübe yeni katılmama rağmen e, kulüpte tanışmış olduğum arkadaşlarımla çok keyifli vakit geçirmeye başladık. Herkes çok sıcakkanlı ve herkes çok donanımlı insanlar. Herkesin öğrenecek bir şeyimiz var. E, çok keyifli bir gündü. İki gündür çok yoğun çalışıyoruz hep birlikte. Herkese bir yemek veriyor. E, çok mutluyum, çok güzel bir gündü. Benim için çok teşekkür ederim herkese.
Biz de çok teşekkür ederiz. Kendisinin kesinlikle çok büyük emekleri var.
Sayın Kulüp Başkanım.
Ee, biliyorsunuz bu sene son senemiz inşallah ve kulübümüz için yaptığınız etkinlikler için çok teşekkür ederiz size de.
Ben teşekkür ederim.
Kulübümüz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de son seneniz duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tamamdır. Ee, öncelikle teşekkür ederim söyledikleriniz için. Ee, kulüp başkanı olarak gerçekten heyecanlı ve mutlu hissediyorum. Yaklaşık üçüncü yılım, ikinci sınıftan beri kulüpteyim ve dolu dolu birbirinden faydalı birçok etkinlik gerçekleştirdik. Hepsi birbirinden değerli ve güzeldi. Ee, ekip ruhu gerçekten oturmuş bir kulübüz. O yüzden çok şanslıyım. Ee, çok mutlu hissediyorum. Ee, stand günlerimiz de çok güzel geçti. Yeni üyelerimizle tanıştık, dolu doluydu. Ee, o yüzden iyi hissediyorum, çok mutluyum. Elinize emeğinize sağlık. Herkese çok teşekkür ederim.
Meryem Hanım, biliyorsunuz e, bu sene son senemiz inşallah ve yönetime girdik bu sene. E, bunun hakkında, kulübümüz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de son senemiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, son senemiz hakkında.
<laughs> <laughs> Bunu kamera arkasına koyabilir miyiz? <laughs> Evet, danışman hocamız Doçent Doktor Nur Kuban Tarın hocamızla birlikteyiz. E, hocam bugün iki gün için size çok teşekkür ederiz öncelikle. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, ben de size çok teşekkür ederim. İki gündür arkadaşlarımız yoğun bir emek sarf ettiler burada. Eee, hem İ B F önünde hem Fen Fakültesi önünde hem de Mühendislik Fakültesi önünde standımız oldu. Eee, yoğun bir katılım, yoğun bir talep oldu ve eee, aramıza yeni katılan birçok arkadaşımız oldu. Eee, güzel geçtiğini düşünüyorum. Sizin de çabanıza, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam e, aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misiniz ya da ne tavsiye edersiniz size?
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. Çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, bizim kulübümüz gerçekten canla başla çalışan, ayakları sağlam yere basan ve e, gerçekten fayda odaklı işler yapmaya çalışan bir kulüp. E, geçmiş senelerden örneklerine bakacak olursanız zirveler düzenledik, siber güvenlik uzmanlarımız geldi, yapay zeka uzmanlarımız gel- geldi. Oyun geliştirme için webinarlarımızı düzenledik. E, daha önce geçmiş senelerde e, bu alanlarda iş tecrübesi olan misafirlerimizi konuk ettik. Yine aynı şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden şanslı olduklarını düşünüyorum. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. E, üniversite hayatımızı çok daha verimli bir hale getireceğiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Son olarak e, Endüstri dört nokta sıfır nedir ve siber güvenlik nedir? Sizden de duyalım hocam.
Ya Endüstri dört nokta sıfır, e, dördüncü sanayi devrimidir. Neyle birlikte geldi? Biz bu teknolojilerin zaten kulübümüzün amacı da o. Büyük veri, bulut bilişim sistemleri, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, üç boyutlu yazıcılar, siber fiziksel sistemler, e, neyi atladım? Makine öğrenmesi, yapay zeka, ya aklınıza gelebilecek her teknoloji şu an Endüstri dört nokta sıfırla birlikte popüler hale gelen teknolojiler. Aslında baktığımızda yapay zekanın geçmişi bin dokuz yüz ellilere dayanıyor. Hatta tanımına baktığımızda bin dokuz yüz elli altı yılında atılmış ama şu an bu günümüzde daha popüler halde ve daha çok konuşuluyor. E bunun sebebi de internet ve gelişen teknoloji. İşte istiyoruz ki biz de bu teknolojiyi daha çok yaygınlaştıralım, ülkemize, topluma faydalı olalım. Hep birlikte eğlenerek öğrenelim. Amacımız bu. E, Endüstri dört nokta sıfırda dördüncü sanayi devrimi. Dijital dönüşüm dediğimiz sanayi devrimidir.
Çok teşekkür ederim hocam.
<laughs> Herhalde.
Nur hocama bir alkış alabilir miyiz?